Astraea Tarot'la herkese merhaba. Ben Eylül. Bugün biraz e, bilmediklerimizi bilmeye olan arzumuzla ilgili bir açılım olacak. Aklımdaki kişinin o bana göstermediği yüzü ne, o bana göstermediği belki de yanı ne gibi bir açılım yapmak istiyorum. Bugün özellikle kendi evimde de değilim. Ama yine de bu açılım çok istek olarak geldiği için direkt deste seçmesiz bir açılım yapmak istiyorum. Ee, yanımda getirdiğim kartlarla yapacağım bugün bu açılımı. O yüzden böyle gerçekten benimle birlikte niyet etmenizi istiyorum. Ben de destemi önceden hazırlamadım. Sizinle birlikte karıyorum. O aklınızdaki kişiyi, kalbinizdeki kişiyi, o malum kişilere. Böyle o kafanızdaki o soru var ya, bir niyet edin benimle birlikte ve o soruyu lütfen sorun. O benden sakladığı yanı, benden sakladığı yüzü ne? Merak ediyorum. O benden sakladığı yüzü ne? Belki o bilinç altında kendinin bile sakladığını bilmediği o yanı, o yüzü ne? Bana biraz söyle bakalım. O yanı ne? Benden sakladığı o yanı ne? Hmm, bakalım neler söyleyecek. Benden sakladığın o yanın ne? Benden gizlediğin o yanın bana neler söyleyecek? Niyet ediyorum o malum kişiler için benden sakladığın o yönün, o yanın ne ya? Vallahi o soru ne? Bilmiyorum artık. Enerjileri gerçekten artık düşenler değil, o kadar düşene rağmen burada kalandır benim için deyip bu kartları alacağım. Bunu buraya alacağım. Hatta ortaya da normalde bir kart almam gerekiyordu ama niyetimi buna tutacağım. Bunu da ayrı söyleyeceğim. Kapatıp koyacağım köşeye. Hadi biraz burayı konuşarak başlayalım mı? O malum kişinin bizden o sakladığı, gizlediği o yönü, o yanı ne? Bakalım ne var? Ee, bir evlilikle ilgili burada bir tabu olduğunu görüyorum. Nasıl bir tabu? Aileden getirdiği bir tabu var. Çünkü e, genelde bu evlilik kavramını, evliliği arkadaş çevresinde, ailesinde, akrabalarında her ne derseniz deyin burada, bunu bir şey olarak görüyor. Bir kısıtlanma, bir kendini özgürlüğünün kısıtlanması. Yani evlenmeden önce yapmam gereken her şeyi yapmam lazım gözüyle bakan bir insan var. Çünkü bu aslında kendi içindeki e, duygusundan çok öğrenilmiş bir duygu, öğretilmiş bir duygu var burada. Bu böyledir. Yani ya bir, bir evlenmeden önce bunu yap, şunu yap, sanki evlilik gerçekten insanın özgürlüğünü kısıtlıyormuş. Evlendikten sonra hiçbir şey yapamayacakmış gibi bir e, algıda bir e, belki bir aile yetiştirmesi, daha gelenekçi, daha geleneksel bir e, yetiştirme tarzı görüyorum ben burada. O yüzden de e, evliliğin sanki bir hayatın sonuymuş gibi e, adlandırıldığı ve bilinçaltında bunu böyle konuştuğu, mahkeme ettiği bir tarafı var. Belki ailesinden getirdiği bir şey olmakla birlikte anne baba da görmüş olabilir, akrabalarda görmüş olabilir. Bazılarınızdan anne babası enerjisi, bazılarınızdan da ailede görmüş enerjisi alıyorum. Yani en sonu sanki bir şey var. En sonu evlilikler sıkıntıya girer. E, ve ya yine bir mahkemeye taşınır. Sorun çıkar, sıkıntı çıkar, sorunsuz evlilik yoktur. Evlilik dediğin sıkıntılı bir şeydir. Yani sanki bunu, buna evlilik korkusu mu denir bilmiyorum ama en içinde bundan tedirgin, en içinde bununla ilgili bir sıkıntı, bununla ilgili bir sorun yaşıyor. Ve e, evliliği aslında, onu da buraya koymak istiyorum. Çünkü oraya koydum sonra söyleyeceğim diye ama burada dursun. Evliliği aslında e, fedakarlık olarak görüyor. Nasıl bir fedakarlık? Kendinden verme. Bir, bak, bir bakıştan, yani bir açıdan aslında gerçekten e, evlilikle ilgili burada bir tabu var. Sizden sakladığı şey bu tabu. Ama bu tabu ile ilgili biraz konuşmak gerektiğini düşünüyorum. Burada çünkü anlatarak devam ediyor. E, evet, evlilik bir kendinden verme, e, benden verip biz olabilme durumudur. Burayı kabul ediyorum çünkü burası gerçekten de doğru bir söylem. Ama burada bir şey var. Ben bu fedakarlığı yapabilecek miyim korkusu. Ben bu fedakarlığı yapabilir miyim? Ben bu fedakarlığı yap- yapmalı mıyım? Ben bunu becerebilir miyim? Ve maddi olarak da burada bir kaygı görüyorum evliliğe yönelik. Ve bu kaygının yanında şöyle bir durum da var burada. E, yapamadı diyecekler, başaramadı diyecekler, olmadı diyecekler. Bak görüyor musun, şunun oğlu yine bunu yapamadı, şunun kızı bunu yapamadı, beceremedi. Yani başarısız olmakla ilgili bir blokajı, başarısız olmakla ilgili bir sıkıntısı var bu insanın. Yani böyle sanki bunu bir şey yapamaz da birileri, ya böyle sorsanız el alem ne der hiç kafasına takan bir insan değildir belki ama e, böyle kendi içinde sürekli şunu söylüyor. Ya ben bunu kimse, ben bunu dedirtmemeliyim, ben bunu yaptırtmamalıyım gibi söylemlerinin çok olduğunu düşünüyorum burada. E, ya aile burada bir kere suçlu çünkü aile burada bir e, çocuğa travma bırakmış. E, evliliklerin özgürlüğün kısıtlanması olduğunu, ya bir kere bence bu kişi e, ya annede ya teyzede ya halada yakın olduğu bir kadında e, baskılanmayı ve mutsuzluğu gördü. Ve gerçekten bir eril enerji tarafında şöyle bir durum var.
Ben de bunu yaşatır mıyım korkusu. Belki babaya, amcaya, dayıya, kime benzemek istemiyorsa burada, burada her türlü durum açık ve e, baba eril figür olarak görünüyor. Ona benzer miyim korkusu var. Ona benzememeye çalışırken ben ona mı benziyorum korkusu var. Ve bu korku aslında, e, bu, e, aslında evliliğin her şeyin temelinde burada bir kadın görme var özellikle. Ve bu kadını, bu hapsolmuşluğunu, bu insanın hapsolmuşluğunu gördükten sonraki süreçte ya ben de mi bu olacağım korkusu. Ben bu olmamalıyım korkusu. Yani aslında erkle, erille, ailedeki erille, yani geleneksel ailelerde e, erkek e, işte şey vardır ya, böyle bir genel geçer. Erkek reistir, erkek parayı elinde bulundurandır, erkek şunu yapandır, bunu yapardır. İşte bu bildiğimiz klişeler var ya. Gerçekten ailesinde bunlar hakim. Bir babana hoş geldin desene mesela. Bu böyle konuşmalar var ailede. Ee, peki, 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 peki. Ama mutluluğu istiyor. Mutluluğu çok istiyor. Mutlu olmak istiyor. Bu bütün bunların bir e, blokaj çemberi içine girmiş durumda sanki. Bütün bunların hepsini kırıp adil olmak istiyor. Aslında en büyük soru da bu. Ben hem kendime adil hem hayatımdaki insana adil olabilecek miyim? Olmayacağım dediğim insan olmayı başarabilecek miyim? Babam, dayım, amcam, ben bunlar olmamayı başarabilecek miyim? Çok büyük bir soru bu burada. Belki dörtlü bir vakit e, olabilir. Dört veya hmm, evet dörtlü veya sekizli bir vakit, bir döngü. Bir döngü de var böyle sürekli kısır bir döngü içinde. Yani birden bu insana şey diyor olabilirsiniz. Ya, ya aslında böyle değildir ama bazı zamanlar böyle birden bir şey oluyor sanki içinden başka bir insan çıkıyor, bir şey çıkıyor diyebilirsiniz. Çünkü burada bir blokaj zinciri şeklinde bir dönen bir şey var burada. Aslında büyük bir sıkıntı var. Bilmiyorum, kendisi de buradaki insanın kendisi burayla ilgili bir sıkıntısı, sorunu varsa siz gerçekten bir gün oturun, onun adına niyet edin. Onun adına deyin ki ya ben gerçekten e, bazen hem kendiniz için hem sevdikleriniz için şunu söylemek çok önemli. Kendi atalarımın, bütün atalarımın hatalarından kendimi azlediyorum deyin.
Kendimi azlediyorum. Atalarımın hatalarının bedelini ödemek istemiyorum değil. Bakın bu çok önemli. Bildiğimiz ve bilmediğimiz atalarımızın gerçekten e, hayatlarımıza nasıl etkileri olduğunu konuşsak saatlerce konuşuruz. Ama sadece burada küçük bir, e, çünkü gerçekten büyük bir hem travma hem e, atalardan da gelen bir öğrenilmiş çaresizlik durumu var burada. O yüzden diyorum hani biraz da e, o hem kendi adınıza hem o kişinin adına atalarımdan getirdiğim bütün bu bedel ödeme durumlarını, onların ödeme, ödemedikleri bedelleri ödeme durumunu ödemekten kendimi azlediyorum deyip e, bunu sevdiğiniz insana yaptıramayabilirsiniz. Hayatınızdaki insana, o aklınızdaki insana, konuştuğunuz insana e, yaptıramıyor, yaptıramayacak olabilirsiniz. E, onun adına siz de niyet edin. Hem kendim hem bu aklımdaki, kalbimdeki kişi, malum kişi adına deyip e, siz de niyet edebilirsiniz açıkçası. Bakalım bir şöyle biraz buraya devam etmek istiyorum. Bu insanın genel e, buradaki enerjisiyle ilgili de bir okuma yapmak istiyorum. Ya açıkçası biraz beni üzdü bu durum. Böyle bir blokaj, yani özellikle bugün evde bile değilim. Bu açılımı çekmek istedim. E, ve deste seçmesi özellikle yapmak istedim. Var, bu açılımın bence ulaşması gereken birileri var gibi hissediyorum. E, ya bu insan içinde bir üzüntüm var geçmişten getirdiği blokajlarına yönelik. Peki bana enerjisel anlamda ne söyleyeceksin bu durumlarla ilgili? Bu durumlarla ilgili biraz konuşalım mı? Ya biraz sabırla ilgili, sabretmekle ilgili bir problem var. Kendi kalbinin kırılması ve kalp kırıklıkları ile ilgili hem kendinin kırılması hem başkalarının kırılması ile ilgili gerçekten büyük bir blokaj var. E, aslında çok sabırlı olmayı isteyen ama e, ya bu sabrı bir türlü gösteremeyen ama gösterse pek çok şeyin daha güzel olacağını bilen ama e, bir türlü o nasıl denir, o yapma, e, o başlama, e, o startı verecek o enerji çıkışını yakalayamama durumu var. Pek çok olasılık var ama ben bu olasılıklarla birlikte hayatımdaki ya ne olacak? Pek çok şey var. E, bu da olabilir, şu da olabilir, bu da olabilir. Yani sanki böyle herkese olası bir düşman gibi. Nasıl diyeyim? Bu bana bu zarar verebilir, bu yapabilir. Ya biraz panik hali. Her şey olabilir. Herkes benim kalbimi kırabilir. Ben herkesin kalbini kırarım. İnsanlara zarar verebilirim. İnsanları üzebilirim. Aslında en çok e, en çok en çok kendinin düşmanı bu insan. Neden biliyor musunuz? Çünkü yapmayacağım, kırmayacağım, belki o insan olmayacağım derken bazen bir bakmışız gerçekten de o insanlara dönüşmüşüz. Ve etrafında gerçekten aile ilişkilerinde kıskananının, gerçekten düşmanca yaklaşanın bu insana çok fazla da kişi olduğunu düşünüyorum. Peki bana, valla bunlar araya nasıl karıştı çok merak ediyorum Rumilerim, Oşolarımı ama demek ki vardır, bunda da bir hayır demek istiyorum.
Amaçları olan bir insan bu diyor. Peki biraz dosyalarımdan bir buradan enerjiye bakmak istiyorum. Bakalım bunlar bize ne söyleyecek? Yani hayatta bir bütünü yakalamak istiyor. Bütün bunlara rağmen bir bütünü yakalamayı, ayrıştırıcı değil birleştirici olmayı istiyor. Ee, zeki o zeki bir insan. Zeki olduğunu biliyor. Bir şeyleri aşabileceğini, bir şeyleri düzeltebileceğini biliyor. Ama sorun ne? Ama sorun ne? Vicdan. Vicdan yapıyorum. Yani şunu söyleyemiyorum ya. Bu bunu hak ediyor. Ben buna bu muameleyi yapmalıyım. Bu bunu hak ediyor. Ben de buna bu muameleyi yapmalıyım diyemiyor. Vicdan yaptığı için özellikle ya bu sefer de ben yapayım. Bu sefer de ben yardım edeyim. Herkese koşsun. Böyle herkesin abisi olsun, herkesin ablası olsun ama e, biz size yetmesin işte. Böyle bir durum var. Sanki gözümde. Ya buraya bir de melek kartı çekip bir, bir akıl almak lazım. Bakalım ne diyecek. Melek kartı bu durumla ilgili. Ben ne yapmalıyım? Ee, ben ne yapmalıyım? Peşinden git. Güzel. Yani şöyle e, bize ne dedi? Bence bu çok yeterliydi. Ee, burada bir blokaj var. Burada bu insan evet sizi üzüyor olabilir, kırıyor olabilir, sıkıntı, sıkıntılar yaşanıyor olabilir. Ama burada gerçekten bir sıkıntı var. Bunu görüyorum. Burada çözülmesi gereken e, karşınızdaki insanın insani olarak iyiliği için hayatında hiç hayatında çözülmesi gereken şeyler olduğunu düşünüyorum. Size de peşinden git. Duaların ve olumlu beklentilerin duyuldu ve cevaplandı. Bu durum üzerinde başlangıçtan beri seninle birlikte çalışıyoruz ve seni ve ilgili herkesi izlemeye devam ediyoruz. Seni gerçekten de çok ileri götüreceğinden mevcut yolunda kal dedi. Yani şöyle, evet biraz yorucu olabilir sizin için. Sabretmeniz gerekiyor olabilir. Dönem dönem ya ne oluyor, neden bu insan içinden bir anda böyle bir biri çıkıyor ya böyle biri değil dediğiniz anlarda bile e, çok yorgun bir enerji sizden de alıyorum açıkçası. Ama burada bir sıkıntı var. Eğer gerçekten cüzi iradeniz bu insanın e, yanında kalmak istiyorsa biraz yardım ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. E, tabii bir ne diyelim burada? Ya Burada, burada bireysel çözülmesi gereken bir durum var. Bu, bu açılım kolektifin hayrına olsun tabii ki. E, çünkü bir şeyler var burada, sıkıntılar var. En azından dinleyenlerin gerçekten buradan bir şey alacağını düşünüyorum. Çünkü evde bile olmama rağmen bu açılımı çekmemin bir sebebi olduğunu düşünüyorum. Ne diyelim o zaman? Valla bireysel danışmanlık almak isterseniz, bu konuları çözmek için gerçekten derinine inmek isterseniz Astraea Tarot Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Eğer beğendiyseniz de ne diyelim, her zamanki gibi Astraea Tarot YouTube kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Gerçekten böyle bir durum yaşıyorsanız yorumlarda bizle paylaşmayı unutmayın. Ve videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Aldık, kabul ettik. Haberlerinizi gerçekten en içten duygularımla bekliyorum bu konuyla ilgili. O zaman ne diyelim, son bir kez bütünün hayrına olsun.